Merhaba, selamlar teknoloji severler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Keyfinizin yerinde olması şu an benim için gerçekten çok önemli. Ben 2 gün önce bir hastaneye gittim ve koronavirüs testi yaptırdım. Şu anda koronavirüs testim pozitif çıkmış durumda. Şu anda izole altındayım. 10 gün evde kalacağım. Bu sıralar hiç video çekeceğimi düşünmüyordum fakat kalktım, toparlandım ve sizlere bu videoyu çekmeye karar verdim. Malum evdeyiz. Sizlere faydalı içerikler, faydalı bilgiler vermek istiyorum. Bir geçmiş olsun dileklerinizi alırım arkadaşlar. Bugün Android 12 güncellemesi hakkında konuşacağız arkadaşlar. Çünkü Android 12 gerçekten dev bir güncelleme olacak. Önce hangi cihazların bu güncellemeyi alacağına bakacağız. Daha sonra ise Android 12 ile beraber gelen 10 yeni özelliğe göz atacağız arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim ve ama onun öncesinde kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi Android 12 güncellemesini alacak cihazlara beraber bir göz atalım. Dostlar, videoyu ufak bir bölüyorum, kusura bakmayın. Bildiğiniz gibi Instagram'da 10.000 abone özel çekilişi yapmıştım ve bir adet Infinix Hot 8 telefonu vereceğimi söylemiştik. Şu anda sizlerle beraber tüm isimleri yazdım ve bakalım telefon kime çıkacak. Bu arada arkadaşlar, böyle çekilişlerin de gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Şimdi çekilişi yap diyorum ve şöyle basıyorum. Umarım ihtiyacı olan bir insana çıkar. Bastım ve bu ne yapıyor isimli Instagram hesabına çıktı. İnşallah bir gün içinde cevap verir. Bir gün içinde kendisine ulaşamazsak yedek talihli olan Sergu Tigin arkadaşımıza ulaşmaya çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim dostlar. Şimdi dostlar, Android 12 güncellemesini alacak cihazların muhtemel bir listesini sıraladık. Benim cihazım yok diye lütfen endişelenmeyin. Önce amiral gemisi cihazlara gelecek, daha sonra orta segment cihazlara geleceği düşünülüyor. Android 12 güncellemesinin 2021 yılının ortalarında çıkacağını da sizlere belirteyim. Şimdi isterseniz Android 12 ile beraber gelecek ilk özelliğe bir göz atalım. Akıllı otomatik döndürme. Tabi bu her cihazda var biliyorsunuz ki, ama bu akıllı otomatik döndürme özelliği jiroskop ve ivme ölçer sensörlerinden faydalanıyor. Ne yazık ki zaman zaman sinir bozucu şekilde çalışabiliyor. Bu nedenle çoğu kullanıcı otomatik ekran döndürme özelliğini çoğunlukla kapalı tutabiliyor. Bu durumun farkında olan Google, Android 12 ile akıllı otomatik döndürme özelliğini kullanıcıların beğenisine sunacak.
Dostlar, biliyorsunuz ki oyun modu özelliği çoğu telefonlarda var. Xiaomi olsun, OnePlus olsun, hatta Infinix telefonunda bile oyun modu özelliği bulunmakta. Android 12'nin oyun modu hakkında bilgiler yok denecek kadar az. Tahminler söz konusu özelliğin cihazlarda temel bir oyun modunu aktif edecek bir uygulama olacağı yönünde. Oyun modu aktif olduğunda ise parlaklık otomatik olarak ayarlanacak, ekran otomatik olarak döndürülecek ve rahatsız etmeyin modu aktif hale gelecek. Ancak şu an için tüm bunların tahminlerden ibaret olduğunu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Üçüncü özelliğimize gelecek olursak, paylaşılan bilgilere göre parlak renkleri azaltma özelliği görme bozukluğuna sahip kullanıcılar için bir erişilebilirlik özelliği olarak geliştirildi. Yani parlak renk görüyorsanız ve görme bozukluğunuz varsa bunu üst düzeye çıkaracak akıllı bir parlak renkleri azaltma özelliği geliyor. Henüz özellikle ilgili bir ekran görüntüsü alamadık arkadaşlar. Bunu sizlere belirtelim. Ama parlak renkleri azaltma özelliği için hızlı ayarlar menüsünde bir kısa yol olacağı da belirtiliyor. Bu özellik benim gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar. Akıllı telefonlar ile ilgili en büyük sorunlardan biri de ekranların sürekli olarak büyümesi ve ekran büyüdükçe sizin de eliniz çift el kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Tek el modu sizlerin karşısına, yani sizlerin huzuruna sunuluyor Android 12 ile beraber. Paylaşılan bilgilere göre Google Android 12 ile birlikte dahili bir tek el modu kullanıma sunarak bu soruna sanal bir çözüm getirmeyi planlıyor. Aslına bakacak olursak bugüne kadar pek çok akıllı telefon üreticisinin kendi tek el modunu yayınladığını zaten görmüştük. Ve Google'ın da benzer bir uygulama tercih edeceğini tahmin ediyoruz arkadaşlar. Bu kapsamda tek el modunu aktif ettiğinizde tüm akıllı telefon arayüzü tek elle ulaşabileceğiniz bir alana küçültülecek ve ekranın altında kapasitif tuşlar belirecek. Daha fazla detay için Android 12 geliştirici ön izleme sürümünü beklememiz gerekiyor. Geçtiğimiz hafta Facebook grubumuzda da paylaşmış olduğum Android 12'nin getireceği olası arayüz yeniliklerinden bazılarına bakma fırsatını yakalamıştık. XD Developer paylaştığı yeni bilgiler ile arayüz değişiklikleri hakkında son bilinenleri aktarmış oldu. Buna göre Google Android 12'nin Always On Display, yani her zaman açık ekran ve kilit ekranında önemli değişiklikler olacağını planlıyor. Ayrıca hızlı ayarlar, widgetlar, bildirim ekranı, sohbet baloncukları ve çok daha fazla arayüz güncellemesi olacağı da belirtiliyor arkadaşlar. Yani Android 12 ile beraber gelecek güncellemede daha çok kişiselleştirebilirlik ve daha güzel tasarımlar ön plana çıkıyor. Şimdi dostlar, Android 12'nin temel özelliklerini görselleriyle beraber sizlere aktardım. Tabi bu özellikler bunlarla sınırlı kalmıyor. Diğer özellikleri sizler için listeledim.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too.
Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video hoşunuza gittiyse lütfen kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunun gibi video